Herkese selam. 75. denememde nihayet bu açıklama videosunu tekrar çekmeye başladım. Artık daral geldi ya, bu nedir? Kaçıncı videom bu ya? Böyle bir şey yani, video çekmek ne kadar zormuş ya. Size bir derdimi anlatacağım, bir projemi anlatacağım. Bu 75, belki de 76 oldu. İnşallah bu videonun sonunu getiririm. Darlandım iyicene. Azar yapar gibi oldum ama öyle olduğunu düşünmeyin kesinlikle. Bu açıklama videosudur. Evet, adım Ertuğrul Aşan. Beni paylaşmış olduğum Umbrella Kakadu videolarından tanımaktasınız. Göstermiş olduğunuz ilginize çok çok teşekkür ederim. Sizin ilginiz ve desteğiniz sayesinde videolarım 4 milyon civarında izlendi. Ve kanalıma tekrar canlandırmak için yaklaşık olarak bir 3 yıl gibi bir zaman geçti ve nihayet tekrar kanalımda videoları paylaşmaya sizinle birlikte devam ediyorum. Size açıklamak istediğim projem ki videoların açıklama bölümünde de yazdım bir projem var diye. Evet, bu projemi size açıklıyorum. Bildiğiniz üzere ben yaklaşık olarak 3 yıl önce bir Almanya'daki iş gezisinde sahiplenmiş olduğum 2 adet ki bunlardan birisi paşamdır. Diğeri de adını bile koyma imkanı bulamadığımız Blue Macaw'dır. Maalesef Blue Macaw'ı Almanya'da Alman polisleri tarafından açlıktan aç bırakılarak hayvanın ölümüne sebebiyet verdiler. Bununla ilgili mahkeme süreçlerimiz oldu ve daha sonradan size bu konuda bir açıklama videosunu size hazırlayacağım ve büyük bir ihtimalle çok çok üzüleceksiniz. Çünkü yaşadığım çok kötü olaylar maalesef Almanya'da yaşandı. Projeme dönecek olur isek benim tekrar size hediye edilmek üzere, çekiliş ile, kura ile hediye edilmek üzere yine yurt dışından ki Türkiye'de bunları bulmak çok fazla imkanımız maalesef yok. Bunları gerek hobi yetiştiricilere gerekse yetkili papağan çiftliklerinden olmak üzere bir adet yine papağanın cinsini şu anda daha tam netleştirmiş değiliz. Bir adet papağanı yurt dışından Almanya'dan getirerek Türkiye'ye getirerek siz değerli takipçilerimize kura ile bunu hediye etmektir. Tabii ki bu papağanın sahiplenme süreci oldukça uzun bir süreç. Benim öncelikle tekrar yurt dışına Almanya'ya Schengen vizesi almam gerekmekte. Bu vizeyi aldıktan sonra malumunuz ekonomik durumum çok çok iyi değil. Yaşamış olduğumuz 3 yıllık önceki iflastan dolayı hala kendimizi toparlayabilmiş değiliz. Şu anda sahip olmuş olduğum 95 model hurda bir Spring'im var. Kendisi fabrika çıkışı normalde 90 beygir üzeri olmasına rağmen yaşanmış olan yılların ve vermiş olduğu hurdalık nedeniyle beygirlerinden herhalde bir 40-50 tanesini kaybettik. Geriye herhalde 40 beygirlik bir arabamız kaldı. Bu hurda arabayla Almanya yolculuğuna çıkacağım. Yaklaşık olarak 2600-2700 kilometrelik Köln civarındaki bir şehre gideceğim. Oradaki akrabalarımın yanına geçeceğim. Ve oradan Papağan hobici yetiştiricileri ya da papağan çiftliklerinden bir adet papağanı sahiplenerek Türkiye'ye yine kendi aracımla getireceğim. Gümrük işlemlerinden sonra Türkiye'de bununla ilgili, bu getirmiş olduğum hayvanla ilgili, kuş ile papağanla ilgili size yeni videolar paylaşacağım. Ve sizin de dahil olduğunuz canlı yayında takipçilerimden birine bu papağanın hediyesini yaparak, hediye işlemini yaparak adresinize teslim edeceğim ve bunu canlı yayında yapacağım. Tabii ki bu planımın, bu projemin gerçekleştirilmesi için sizin çok büyük desteğinize ihtiyacım var, yardımlarınıza ihtiyacım var. Özellikle paylaşmış olduğum videolarda yorum yaparak, like'larınızı esirgemeyerek ve bizim projemizi yakın arkadaşlarınıza, dostlarınıza, samimi olduğunuz insanlara böyle bir proje var, bu projeye destek olmak açısından arkadaşlarınıza bu projeyi anlatarak bana destek olabileceğinizi düşünüyorum. Bunun için tabii ki öncelikle abone sayım 5500 civarında şu anda. Sanırım 20.000 aboneye eğer ulaşabilir isek ve YouTube tarafından videolarıma herhangi bir reklam verilir ise ve bununla ilgili bir gelir sağlamaya başlar isem, bunu ne kadar kısa zaman içerisinde sağlayabilir isek, tabii ki sizin desteklerinize sağlayabilir isek, en kısa zamanda bu koronavirüsü kısıtlamaları ortadan kalktığı zaman bu seyahate başlayarak bu projemi sizinle birlikte gerçekleştireceğim. Sizin de tabii ki ailenizin rızasını alarak bu hayvanı sahiplenme sürecine ne destek olmanız gerekli. Şu anda açıklama videosu için daha fazla söyleyecek herhangi bir şeyin olduğunu düşünmüyorum. Bu videonun altına sorularınız var ise ben size gerekse yorum olarak gerekse video çekerek bütün sorularınızı cevaplayacağım. Takdir edersiniz ki çok eski bir arabayla yaklaşık olarak 23-24 yaşında, hatta belki de 25 yaşında bir eski bir hurda bir arabayla Almanya yolculuğuna çıkmak oldukça riskli. Ama yolda yaşayacağımız bu riskleri de size videolarda bunları da paylaşacağım. Aynı zamanda Almanya'da böyle bir 95 model eski bir Spring'de, hurda bir Spring'deki bunun da videosunu paylaşacağım. Ve bu paylaşacağım videonun en azından 1 milyon izlenmesini bekliyorum sizden. Bunu özellikle rica ediyorum. Sonra şöyle açıklamalar gelebilir. Adam 95 model bir hurda video paylaştı ve bunun izlenme oranı 1 milyon civarında. Çok komik olurdu doğrusu. Bununla ilgili Almanya'da Aracımla dolaşacağım. Oradaki dostlarımız, oradaki Türk aileleri bu arabayı gördükleri zaman büyük bir ihtimalle çok şaşıracaklardır. Onların çok enteresan tepkileri olacaktır. Bunları da kanalımda sizlere paylaşacağım. Güzel olaylar olacağını düşünüyorum. Komik olaylar yaşayacağımızı, belki de stresli olaylar yaşayacağımızı tahmin ediyorum. Ama bu projemin tamamen gerçekleşmesi sizin değerli ilginize, alakanıza, yapacağınız güzel yorumlara, beğenilerinize ve dost ve arkadaşlarınıza yapacağınız paylaşımlara tamamen bağlı. Umarım projemi gerçekleştirmekte bana yardımcı olursunuz, bana destek olursunuz. Ve çok kısa zaman içerisinde bir tane arkadaşımın papağan sevgisine istinaden onu papağan sahiplendirerek onun yaşamış olduğu huzuru, onun yaşamış olduğu mutluluğu ben kendi kanalımdan size paylaşacağım. Gerekirse canlı olarak ya da video olarak bunu size paylaşacağım. Bunları göreceksiniz, yaşayacaksınız. Belki de bu kişi siz de olabilirsiniz. Ama dediğim gibi abone sayımın artması, desteğinizin bir şekilde benim videolarıma gelir olarak yansıması gerekmekte. Şunu çok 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 net bir şekilde söyleyebilirim ki gerçekten eğer ekonomik durumum düzgün olmuş olsaydı bunu kendi imkanlarımla yaparak bir çocuğu mutlu etmeyi, bir çocuğun hayallerini gerçekleştirmeyi gerçekten isterdim ama takdir edersiniz ki en ucuz papağan türleri 4000-5000 civarında başlamakta. Paşamın cinsi olan umbrella kakadular en düşük 10.000-15.000 civarında şu anda satışları söz konusu. Yurt dışında da bunlar 1400, 1600, 1800 euro civarlarında değişmekte. Yaşına, cinsine, tüy güzelliğine göre değişmektedir. Bunun tabii Türkiye'ye getirilmesi, gümrük işlemleri, evraklarının hazırlanması gibi birçok aşamaları var. Bu da yaklaşık olarak kuşu Almanya'da sahiplendiğiniz andan itibaren yaklaşık olarak bir ay gibi bir süre içerisinde bunu hazırlayabiliyoruz. Bu zaman zarfında sizin de bana destek göstereceğinizi düşünüyorum. Bunların kuşun sahiplenilmesiyle ilgili her türlü aşamaları ben sizinle de paylaşacağım. Umarım güzel anlar yaşarız, güzellikler yaşarız. Şundan çok eminim ki bir arkadaşımız bundan çok çok mutlu olacak, çok çok sevinecek. Hayallerini gerçekleştirmek olduğum için ben ayrıca sevineceğim. Tabii ki benim de ekonomik kaygılarım var. YouTube kanalından belirli bir beklentim var. Bunu da gerçekleştirmek istiyorum. Bu konuda belki de olumsuz da düşünüyor olabilirsiniz. Olumsuz yorumlar da yapacak olanlarınız vardır içinizde. Ama Benim de elimden gelen şu anda budur, yapabileceğim budur. Projemi size gayet iyi niyetle, halisane duygularla anlattım. Fark ettiyseniz paylaşmış olduğum şu anki videoda hiç ekleme, çıkarma, ne bileyim ben değişiklik yapmadan direkt net bir şekilde, ham bir şekilde size paylaşıyorum ki samimiyetimden emin olun. Şu anda size söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten sizin ilginize, yorumlarınıza, beğenilerinize ve paylaşımlarınıza ihtiyacım var. Lütfen bu ilginizi, alakanızı ve yardımlarınızı benden esirgemeyin. Tekrar videolarımı size, papağan videolarını paylaşmaya devam edeceğim. Sağlıcakla kalın. Herkese sağlıklı, mutlu, koronasız günler diliyorum. Hoşça kalın.